Yine canlı yayın yapıyorum. Niye yapıyorum bilmiyorum. Ama bilmesem bile yapıyorum işte. Galiba hiç kimse kalmamış. Açıktır da. Bir anda nereye gittiler anlamadım. Adımlarımı ölçüyorum ama pek iyi bulamadım. Bir dakika, gerçekten yürüyeceğim. Bakalım gerçekten ölçüyor mu? Galiba bu babamınki olduğu için arkadaşlar şey oluyor. Babamınki olduğu için farklı. Bir dakika durun. Canlı yayın boşuna gitmesin. Yani boş boşuna canlı yayın da yapmak istemiyorum. Yani istesem yani normal video yaparım. Öf ya, yine mi sıfır?